Şimdi hiçbir risk almadan sanal parayla biraz pratik yapmaya ve kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? Ücretsiz demo hesabınızı hemen oluşturun. Forex'in kolaylığını ve karlılığını Türkiye'nin en iyi Forex aracı kurumu Forex TR ile keşfedin.
Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Ben Dedelus, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasalar üzerinde değerlendirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Pazar günü yayınımıza devam ediyoruz. Hafta kapanışlarına baktığımız zaman dolar kuru 8.70 bölgesinde kapanış gerçekleştirdi. Beklediğimiz bir kapanış arkadaşlar. Tekrar 8.80 atakların gelmesi muhtemel olacaktır. Aşağı desteğe gevşemelerle tekrar yukarıya hareketlenmeler gördüğünüz gibi devam ediyor. Kaç gündür konuştuğumuz, üzerinde durduğumuz nokta burası. 8.30'un altına indiği zaman buralarda herkes 7.5 lira seviyesini konuşurken biz Twitter'de her zaman 8.80'e yeniden çıkacağını ve bir süre sonra 8.80 seviyesinde aşılacağını konuştuk. Bugün itibariyle 8.5 lira seviyesi birinci destek, 8.35 seviyesi ikinci destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir. Afaki bir durum olmadığı sürece, yani Merkez Bankası üst üste faiz arttırmadığı sürece bu bölgelerin aşağısına gevşeme kolay kolay gelecek yerler değildir arkadaşlar. Yani tekrar denemelerle 8.80 seviyesinin üzerine hızlı hareketler devam edecektir. Bu hareketlerle beraber özellikle gram altın, gümüş tarafında yatırımcılar ziyadesiyle karlarını alacaklardır. Bundan yararlanacaktır. Bu konuda hemfikir olalım arkadaşlar. Korkuyla bir yere varamayız. Oyuna gelmeyin diyorum. Tuzaklara düşmeyin diyorum. Fiyatlar bakın burada büyük bir tuzak kuruldu. Aşağıya kadar düştü. Herkes artık 7.5 lira seviyesine bir denileceği düşünürken yani arkadaşlar ne düzeldi? Faiz arttırılmadı. Hiçbir şey olmadı. Burada suni bir düşüş yaşandı. Sonra gördüğünüz gibi düştüğü yere tekrar çıktı. Nokta atışı yaptık. Lütfen artık şu oyunlara gelmeyelim. Şu tuzaklara düşmeyelim. Çünkü kendinizi yıpratıyorsunuz. Psikolojinizi yıpratıyorsunuz. Gerek yok. Hastalanmaya hiç gerek yok. Kendinizi hasta etmeye hiç gerek yok. Böyle bir yere varamazsınız. Böyle yatırımlarınıza kazanç elde edemezsiniz. Zaten al sat yapan arkadaşlar bu psikolojiyi aşmış olan arkadaşlardır. Bu psikolojiyi aşmayan yeni yatırımcılar ise zarar üstüne zarar etmeye devam ederler. Çünkü zarar ettikçe satıp alttan almak isterler. Her aldıklarında yine düşer, yine satarlar. Kaybettim korkusuyla daha fazla kaybederler. Fiyatlar birdenbire böyle pump yaptığı zaman ise ellerinde hiçbir şey yok. Bomboş arkasından izlerler. Keşke satmasaydım, satmasam şu kadar karım olacaktı diye konuşmaya devam ederler.
Biz bunları konuşuyoruz, bunlar üzerinde duruyoruz ve bu şekilde bir aileyiz arkadaşlar. Dedelus ailesi diyorum. Her zaman büyümeye devam ediyoruz ve bu büyümemizin en büyük sebebi budur. Eğrisine, doğrusuna, ince noktasına kadar net konuşuyoruz. Düşerken yükselebilir demiyoruz. Yükselecekse yükselecek, düşecekse düşecek. Açık ve net bir şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Tabii bunlar benim şahsi görüşlerim. Kimseye yatırım tavsiyesi asla içermez. Diğer yandan da her gün yorumlarıyla destek olan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah hepinizden tek tek razı olsun. Cevap vermeye çalışıyorum. Diğer taraftan artık gram tarafına geçelim arkadaşlar. Son videoda gram altın 1760-1770 bölgesindeyken artık 1780 seviyesinin kırılması gerektiğini ve hafta kapanışına doğru kırılacağını bahsetmiştim ve gördüğünüz gibi kapanış 1787 dolar civarında gerçekleşti. 1787 dolar seviyesinde kalması altın için özellikle pozitif bir hava yarattı. Bu havayla birlikte artık 1820-1850 bandına, kanalına tekrar girmesini ben beklerim. Bu seviyede yükselmesini beklerim. Tabii ki hafta açılışıyla birlikte piyasaları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Özellikle pazartesi günü ülkemizdeki açıklanacak veriler, salı günü Avrupa'dan gelecek veriler, bunları yakından takip etmekte fayda var. Önümüzdeki hafta altın için yeni bir dönem başlatabilir. Sadece suni bir düşüş gelirse arkadaşlar, özellikle gram TL tarafında buna aldanmayın arkadaşlar. Biz 500 lira seviyesinin üzerinde bir kapanış bekliyorduk. 498 bölgesinde bir kapanış geldi. Bu çok korkulacak bir şey değil. Tekrar fiyatların yukarıya hareketlenmesi hafif bir 494 seviye desteğine değerek yeniden yukarıya yönelir ve gün kapanışıyla birlikte 500 lira seviyesi aşılmayacak bir seviye değildir arkadaşlar. Bu ivmeyi yakaladığımız zaman, özellikle bu bölgeden sonra bu kırılımdan yukarıya çıktığımız zaman 500 lira seviyesini, 504 bandını işaret ettim. Bu seviye kırıldıktan sonra artık tekrar 525-530'ları çok rahat bir şekilde konuşmaya başlayacağız. Şu an aldanmayalım, acele etmeyelim, gaza gelmeyelim arkadaşlar. Piyasayı izleyelim. Bu akümüle süreci mutlaka bitecek ve bu süreç bittikten sonra yükselişlerin nasıl başladığını herkes görecek. Burada düşüşler elbette olur arkadaşlar. 480 bandını hep çizdim ben buraya. 480 bandı var ama burayı yedirirler yedirmezler bilmiyorum dedim. Şu an için düşen trend yukarı yönlü kırıldı arkadaşlar. Basit bir şekilde bakarsak buradan her yönden kırıldı arkadaşlar. Hem korkulacak bir durum yok. Buradan artık fiyatların yukarıya gitmesi teknik bunu söylüyor ama tabii ki fiyatlar, gelecek veriler ayrı şey. Onları özellikle hafta boyunca konuşmaya devam edeceğiz ama şu an için gram altının önü açıldı. Umarım fiyatlara da bu yansıyacaktır ve tekrar 500-504 lira bandını açtığımız zaman çok güzel yükselişleri göreceğiz. Seyretmeye başlayacağız arkadaşlar. Şu an önümüzde kritik nokta 500-504 lira bandıdır. Bu band kırıldığı sürece korkmayın, içiniz rahat olsun. Yükselişler daha da net ve sağlam bir şekilde gelecektir. Bu düzeltme hareketi bizim hedefimiz olan 550 liraya gitmemizi daha da kolaylaştıracaktır. Bunu aylardır konuşuyoruz, bunu aylardır anlatıyorum. Sürekli takip eden kardeşlerim artık beni biliyorlar.
Söylemlerinden neler çıkarması gerektiğini de biliyorlar. Genel görüşlerim, beklentilerim bu yönde arkadaşlar. Gram TL tarafına baktığımızda yani korkulacak bir şey olmadığını ben 525 bandındayken de söyledim. 500 liraya kadar bir düzeltme olacak. Sonrasında tekrar fiyatlar yukarıya dönecektir dediğimde farklı bir şey yaşanmadı arkadaşlar. Dediğimizden 10 lira fazlası olabilir. Bu çok gayet doğaldır. Ama fiyatların dönmesi, tekrar yeniden hedeflerimize yönelmemiz bizim için milat olacaktır. Gümüş tarafına baktığımızda arkadaşlar, gümüş ons tarafında özellikle bir kırılım olduğunu görmekteyiz. Bu düşen trend aynı şekilde gümüş ons tarafında kırılım gerçekleştirmiş. Bu kırılımla birlikte artık fiyatların daha da yukarıya gitmesini elbette bekliyoruz. Önümüzde 27 dolar sağlam bir direnç olarak çalışacaktır. 27 dolar seviyesini aşmak tabii ki de kolay olmayacaktır. Bu seviye aşıldıktan sonra artık önümüzde 30 dolar, 32 dolar seviyesindeki hedeflerimize yavaş yavaş gitmeye devam edeceğiz. Korkulacak bir şey olmadığını defalarca anlatmaya çalıştım. Yine anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada gaza gelmeyin, oyuna gelmeyin, tuzaklara düşmeyin. Gerisinin gerçekten hiçbir önemi yok. Zaman içerisinde fiyatlar değerini bulur, hak ettiği yeri bulur. Zaten gümüşün ons tarafında benim hedefim diyorum ya, altın ons yükseldi, sıçrayışını yaptı, platin yaptı. Ama gümüş tarafında sağlam bir sıçrayış göremedik. En az 35 dolar seviyesini hep beklediğimi bahsediyorum. Bakalım aylar, günler bize neler getirecek. Yakından piyasaları takip etmeye devam ediyoruz. Mutlaka hedeflerimize gideceğimizi ben düşünüyorum. Ama her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, beni dinleyin. Bazı kaynakları okuyun, araştırın, kendi haberlerinizi okuyun, kendi fiyatlarınızı kendiniz takip edin, fiyatlara kendiniz çizimler yapın. Bu şekilde kendinizi geliştirin çünkü burada bir bilgi harmanlaması olur. Bilgiyi toplarsınız, en son nihai kararı kendiniz verirsiniz. Çünkü bu piyasalarda kazanmak biraz da nasip işidir. Herkes kendi nasibini yer. Nasibinizi ne kadar çok kovalarsanız, arkasından peşinden giderseniz mutlaka daha güzel kazanımlar, daha güzel kazançlar elde edeceksiniz. Korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Genel piyasalar bu şekilde. Gümüş TL tarafında da 7,5 lira seviyesi aşılması ilk etapta zor bir direnç noktasıdır. Bu seviyenin üzerinde kar alınabilir. Sonra tekrar aşağı desteklere düştüğü zaman yeni değerlendirme yapılabilir. Özellikle alsat yapanlar için bizim hedefimiz belli zaten arkadaşlar. 8,5 lira seviyesine kadar beklemeye devam edeceğiz ilk etapta parçalı satış yapmak için. Ama vur kaç yapan, al sat yapan arkadaşlar için belirttiğim seviyeleri herkes biliyor. 7.50-7.60 bandından bir geri tepki alarak aşağıya düşmesi normal olacaktır. Bu yüzden al sat yapan arkadaşlar yine fırsatları değerlendirmeye çalışabilir. Tabi bu işleri sürekli al sat yapan arkadaşlar yapsın. Fazla bilmeyenler, bu piyasanın içinde olmayan arkadaşlar genel olarak fiyatları beklemesinde fayda olacağını en azından ben düşünüyorum. Benim genel görüşlerim, fikirlerim bu yönde arkadaşlar. Herkese güzel bir pazar diliyorum. Umarım önümüzdeki hafta güzel kazançlar elde ettiğimiz bir hafta olur. Yorumlarınız en büyük destektir arkadaşlar. Sağlığınıza çok dikkat edin. Hoşça kalın, selametle kalın.